Adam demokrasiyle hükmediyor yıllardır, 100 senedir. Zındık ata binmiş, koyda atla koşuyor. Geri dönüyor, diyor ki falan TV hocası Osmanlı'da diyor bu ne diyorlar o deniz koy mu diyorlar deniz sahiline. Osmanlı gibi diyor atlan geliyor böyle şey yapıyor, gaz veriyor böyle kendi müritlerine. İşte Suriye'de savaş var, Osmanlı'yı koy. Ya sen memleketinde şeriatı mı kurdun, gideceksin orada Osmanlı'yı bilmem şeriatı kuracaksın. Böyle insanları gaza getirerek sadece lafta ha Osmanlı ha Osmanlı ha Osmanlı Osmanlı, ya ne Osmanlısı kardeşim? Yani Osmanlı'nın biz son 400-500 senesini konuşmuyoruz. Zaten tasavvufu doğuran, kabirperestliği doğuran Osmanlı olmuştur daha sonra. Osmanlı'nın son dönemlerini konuşmuyoruz. Ne Osmanlısı ya? Milleti kandırmaktan başka bir şey değil. Ne şeriatı arkadaş? Zina serbest, genel evi açık, içki serbest. Yani sen şimdi bu İslam kılıfını bu çıplak demokrasiye giydirmeye kalkarsan alttan ya bacağı çıkıyor ya kolu çıkıyor. Yani sen bu kılıfı uyduramazsın. Uyduramazsın yani sen insanların aklıyla oynuyorsun. Ya sen Türkiye İslam'ın son kalesidir dediğinde bir adam da çıkar der ki sana evet Türkiye İslam'ın son kalesi, 65 genel evi değil mi? 30 bin meyhane, 45 bin rakı tüketiliyor yılda. Bunun neresi İslam'ın son kalesi ya? Böyle İslam'ın son kalesi mi olur? Fuhuş vesikasız yapamazsın, demokrasiye göre caiz değildir. Vesikalı fuhuş yapacaksın. Yani sen demokrasiye göre vesikasız genel evi de çalıştıramazsın. Vesika alacaksın. Çünkü demokrasi dinine göre caiz değildir. Belge alacaksın. Belgesiz çalışamazsın. Osmanlı'yla veya İslam'la ne alakası var? Allah'tan korkun. Şunu anlamamız lazım. Bir toplulukta İslam'ın bütün şiarları mevcut olsa da eğer şirk içerisinde Allah'ın herhangi bir sıfatında veya Allah'ın şirk dediği herhangi bir sözü veya fiili işliyorlarsa o topluluk Müslüman bir topluluk değildir kardeşler. Ey ferasetsiz medrese mollaları! Ey ferasetsiz medrese mollaları! Ey Allah'ın kalbine hidayet etmediği diyanet profları! Ey köylülerin, mazlum insanların zekat adı altında, sadaka adı altında mallarına çöken şeyhler, seydalar. Değil mi? Doğu tarafında öyle diyorlar, seydalar. Tarlalarına çöken. Bu Allah'ın kitabını hıfz edip de kardeşler, Allah'ın hidayetinden yoksun olan, bu Arapça ilminde zirve yapmış, 3 aylık program düzenleyeceğim diye oruç ayında 1 trilyon, 2 trilyon, 3 trilyon para alan bu TV zındıkları sadece topluma zekat, oruç, namazdan başka bir şeyi söylemeyen, anlatmayan bu ferasetsizler, hatta bu ferasetsiz zındıklardan hiçbir zaman elimizi onların yakasından çekmeyeceğiz kardeşler.
Bunlar bize açık bir şekilde adam gibi, erkek gibi deseler ki yaşadığımız topluluk, yaşadığımız sistem demokrasi sistemidir. Şunda bir ittifak etsek demokrasi sistemidir. Demokrasinin gereği bir baba kızını zina ederken yakaladığında, kızına vermek istediği cezayı verdiğinde içeri atılması demokrasinin gereğidir deyip erkek gibi çıksalar. Bir adam evinde karısını zina yaparken yakaladığında karısı kendi bedenine, kendisine zarar gelmemesi için kocam beni öldürmeye çalışıyor deyip de uzaklaştırma kararı verdiği demokrasinin bir gereğidir deseler. Bir çocuk 16 yaşındayken şarkı söylediğinde sanatçı denilmesi demokrasinin gereğidir. Hafızlık yaptığında şeriatçı demek demokrasinin gereğidir deseler açık bir şekilde. Veya bir kız 16 yaşındayken diskoda bütün hayatını en güzel şekliyle kendine göre yaşıyorken Avrupalı oluyor da, değil mi? Özgür bir Avrupalı oluyor da 16 yaşındaki bir çocuk hafızlık için medreseye gittiğinde şeriatçı oluyorsa bu demokrasinin gereğidir deseler veya 16 yaşındaki kız zina ettiğinde Avrupalı olup 16 yaşındaki kız evlendiğinde Arap olması demokrasinin gereğidir deseler, erkek gibi çıksalar bunu söyleseler ve bizi yönetenler de sadece bizi aldatmadan başka bir şeye yaramıyorlar. Bizi besmeleyle kandırıyorlar. Yıllarca şeriat gelecek diye insanlara vaat ettikleri kuru gürültüden bir şey değil deseler, biz bunları tartışmayacağız. Ama Allah'ın ahkamıyla yakından ve uzaktan alakası olmayan bir sistemi, Allah'ın kanunlarıyla yakından uzaktan alakası olmayan sözde ağzı besmeleli yöneticileri Müslüman atfetmeleri en büyük zındıklıktır kardeşler. Biz ne diyoruz? Aklı selim olan, bir fıtrata sahip olan bir insan bu topluluğu bir yüksek tepeden izlese Müslüman olmadığını kendi aklı ve nefsi ona söyleyecek. Allah Azze ve Celle daha hüccetin gitmediği bir topluluğa o müşrikler senden aman isterse diyor Allah Azze ve Celle. Daha hüccetin, risaletin gelip de ahkamın bina olmadığı bir topluluğa, Mekkeli müşriklere değil mi? İbrahim Aleyhisselam'a kendini nispet eden bir topluluğa Allah müşrik diyor. Kur'an'ın geldiği, peygamberin geldiği bir topluluk Allah'a hınç ve hınç şirk koşacak ve biz onlara Müslüman diyeceğiz. Vallahi bu Allah'a iftiradan başka bir şey değildir. Biz bu toplumu oyalayanların, bu toplumun zihnini bulandıranların yakasını bırakmayacağız. Vallahi şehir şehir gezeceğiz, köy köy gezeceğiz kardeşler. Onların iki sokak arkasında mescitler açacağız. Bunların yakasını bırakmayacağız. Biz buradan Allah'ın ayetlerini, hadislerini, Kur'an'ı, sünneti, alimlerin kavillerini söylüyoruz.
Onlar sadece bize iftira atıyorlar. Delil yok, burhan yok. Sadece iftira. Ve bunlar, Allah'ı şahit tutarak söylüyorum, kitaplarda alimlerin yazmadıkları fetvaları alimlere iftira atarak falan alim falan kitapta böyle demiştir diyen en büyük zındık yalancılardır kardeşler. Vallahi gözlerimizle şahit oluyoruz. Adam diyor ki İbn Hacer'de bu yazıyor diyor. Nerede yazıyor diyorsun adama? Adam başlıyor yuvarlamaya. Adam diyor Buhari'de bu yazıyor diyor. Neresinde göster diyorsun? Adam başlıyor yuvarlamaya. Allah Azze ve Celle peygamberleri kabirperestlikten, putperestlikten kurtarılması için göndermiş. Bu zındıklar çıkıyor diyor ki Peygamber aleyhissalatü vesselam dedi ki başınız sıkıştığında kabir ehlinden yardım isteyin dedi diyor. Neuzubillah. Peygambere atılan iftiraya bakın. Benim başım sıkışacak, canlı bana yardım edemiyorken ölmüş biri bana yardım edecek. Hani dedik ya, o zaman ölü kelimesinin ıstılahı nedir? Ölüm niye var o zaman? Eğer kabirdekiler yaşıyorsa ölüm niye vaat edilmiş? Eğer kabirdekiler bizi duyacak, bize yardım edecekse ölüm niye insana yazıldı? Onun için bu zındıklara diyoruz ki sizin İslam şiarını üzerinde taşıyor dediğiniz ağzı besmeleli, namazlı, cuma namazlarının gösterişini yaparak ekranlarda cuma namazına giden, belki de hiç beş vakit namaz kılmayan yöneticilere Müslümandır. Bunlar Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeseler bile Müslümandır. Çünkü bunlar inkar etmiyorlar ki diyenlere diyoruz ki delilinizi getirin. Ehli sünnet alimleri kardeşler günahı iki şekilde ayırmışlardır. Aslen kişiyi sözle veya fiille kafir yapacak günahlar, aslen kişiyi işlediği zaman kafir yapmayacak günahlar. Nedir kafir yapmayacak günahlar? Kişi zina eder, günahkar olur. Kişi hırsızlık yapar, günahkar olur. Kişi içki içer, günahkar olur. Ancak derse ki bu bana helaldir, o zaman Allah bunu haram dediği için kendisine helal kıldığından kafir olur. Veya inkar ederse bu bana haram değildir gibi derse o zaman kafir olur. Yoksa bunu içmesiyle, zina etmesiyle, hırsızlık yapmasıyla biz kimseye kafir olur demiyoruz. Bu adam günahkardır. Ama bir küfür sözü söylemeyle Allah'ın şirk dediği bir fiili işleyen kişi kesinlikle ve kesinlikle ister helal kabul etsin, ister haram kabul etsin veya etmesin, bu adam bütün dört mezhep imamının, ondan sonra gelen, ondan önce olan Allah'ın ayetlerine, Resul'ün sünnetine göre bu adam kafirdir. Onun helal sayma gibi ki dersimiz bugün bu. İtaat şirkinde şunu açmaya çalışıyoruz. Toplulukların veya fertlerin Allah Azze ve Celle'nin çıkardığı kanunlarının dışında kanun koyanlara itaat edenler şirk koşmuşlardır. Bütün amelleri ifsat olmuştur kardeşler.
Allah'ı şahit tutarak söylüyoruz. Allah'ın adıyla söylüyoruz. Resulünün sünnetiyle ve bütün mezheplerin, ulemanın kavliyle söylüyoruz ki bütün amelleri boşa gitmiştir. Ne onların çok yakışıklı olması onları kurtaracak, ne sakallarının çok uzun olması, ne cübbelerinin olması, ne alleme olmaları, ne medrese mollaları olmaları. Hiçbiri bunu kurtarmayacak. Adam demokrasiyle hükmediyor yıllardır, 100 senedir. Zındık ata binmiş, koyda atla koşuyor, geri dönüyor diyor ki falan TV hocası Osmanlı'da diyor bu ne diyorlar o deniz koy mu diyorlar deniz sahiline. Osmanlı gibi diyor atlan geliyor böyle şey yapıyor, gaz veriyor böyle kendi müritlerine. İşte Suriye'de savaş var, Osmanlı'yı koy. Ya sen memleketinde şeriatı mı kurdun, gideceksin orada Osmanlı'yı bilmem şeriatı kuracaksın. Böyle insanları gaza getirerek sadece lafta ha Osmanlı ha Osmanlı ha Osmanlı Osmanlı, ya ne Osmanlısı kardeşim? Yani Osmanlı'nın biz son 400-500 senesini konuşmuyoruz. Zaten tasavvufu doğuran, kabirperestliği doğuran Osmanlı olmuştur daha sonra. Osmanlı'nın son dönemlerini konuşmuyoruz. Ne Osmanlısı ya? Milleti kandırmaktan başka bir şey değil. Ne şeriatı arkadaş? Zina serbest, genel evi açık, içki serbest. Yani sen şimdi bu İslam kılıfını bu çıplak demokrasiye giydirmeye kalkarsan alttan ya bacağı çıkıyor ya kolu çıkıyor. Yani sen bu kılıfı uyduramazsın. Uyduramazsın yani sen insanların aklıyla oynuyorsun. Ya sen Türkiye İslam'ın son kalesidir dediğinde bir adam da çıkar der ki sana evet Türkiye İslam'ın son kalesi, 65 genel evi değil mi? 30 bin meyhane, 45 bin rakı tüketiliyor yılda. Bunun neresi İslam'ın son kalesi ya? Böyle İslam'ın son kalesi mi olur? Fuhuş vesikasız yapamazsın, demokrasiye göre caiz değildir. Vesikalı fuhuş yapacaksın. Yani sen demokrasiye göre vesikasız genel evi de çalıştıramazsın. Vesika alacaksın. Çünkü demokrasi dinine göre caiz değildir. Belge alacaksın. Belgesiz çalışamazsın. Osmanlı'yla veya İslam'la ne alakası var? Allah'tan korkun.